Kıymetli izleyicilerimiz, bir Arapça dil bilgisi dersine daha hoş geldiniz. Bugün konumuz tasriful fi'li, fiil çekimi. Bazı kitaplarda da tasriful ef'al, fiiller çekimi diye başlıkları görebilirsiniz. Birinci maddemiz 3 harfli yalın fiil çekimi. Arapçasıyla tasriful fi'li sülasiyyil mücerredi. Bu tabirlerle sık sık karşılaşacağız. Arapça dil bilgisiyle uğraştığımız sürece özellikle sarf kısmında, Arapçanın sarf bölümünde bu tabirleri ezberlememiz bizim faydamıza olacak. Tasrif, çekim, el fi'li fiil, es-sülasiyi üçlü fiiller, el mücerradi ek almamış, soyutlanmış manasında, yalın, soyutlanmış, üç harf üzerine herhangi bir ek almayan fiiller demek. Tasriful fi'li sülasiyyil mücerradi. Arapçada başlıca üç kip vardır. Kip, Arapçada karşılığı sıyga. Bu kalıbı da, bu tabiri de ezberlememiz gerekiyor. Kıymetli izleyicilerimiz, öğrencilerimiz. Sıyga kelimesi kalıp, kip manasında. Kitabımız zamanları 3 ana zaman olarak alacak. Birincisi geçmiş zaman. Arapça ifadesiyle el-madi, fiili mazi diyeceğiz buna. Fiili mazi tarifi bir işin geçmişte yapıldığını veya olduğunu kesin olarak bildirir. Örnek misallerimiz alime, bakın 3 harfli, fiili mazi, geçmiş zaman, manası bildi. Evet, bir işin geçmişte yapıldığını, olduğunu ifade etti. Alime fiili 3 harfli, 3 harf üzerine herhangi bir ek almamış. Şu anda konumuz bu durumda olan mücerret, sülasi mücerret fiiller. İleriki derslerimizde mezit fiiller gelecek. Onlar da 3 harf üzerine ek almış olan fiiller olacak.
Qara'e manası okudu. Okuma işinin geçmişte yapıldığını ifade ediyor. Fiili mazi. Mate öldü. Geçmiş zaman. Zehebe gitti. Gitme işinin geçmişte yapıldığını ifade ediyor. Fiili mazi. Bir de fiili muzarimiz var. İkinci olarak fiili muzari 3 ihtimalli olacak. Fiili muzari şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zamana delalet edebilmekte. Bir işin yapılmakta olduğunu fiili muzari, bir işin yapılmakta olduğunu yani şimdiki zaman veya yapılacağını gösterir. Yani gelecek zaman. Hem şimdiki zaman hem de geniş zaman ifade eder. Şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zaman ihtimali bulunmakta. Yezhebu gidiyor, gider. Burada bir madde eksik kalıyor. Onu da biz tamamlayalım. Gidecek manası bulunmakta. Yezhebu fiil muzari. Fiil muzarinin fiil maziden ayrıldığı nokta kıymetli izleyicilerimiz başına y, t, yezhebu, tezhebu, nezhebu şeklinde başına ekler gelecek, harfler gelecek. Fiili muzariyi maziden ayıran nokta bu. Yemutu fiili, mate yemutu. Yine başına bir y geldi muzari fiilin başına. Ölür, ölüyor, ölecek manasını ifade ediyor. <clears throat> Yakra'u fiili, okur, okuyor, okuyacak manalarına gelmekte fiili muzari. Üçüncü maddemiz fiili mazi, fiillerin kapsadığı zamanları görmekteyiz şu anda. Mazi fiilleri gördük. Muzari fiilin tarifini gördük. Şimdi buyruk, emir kısımları.
Emir kalıbı bir işin yapılmasını veya olmasını buyurmak, emretmek için kullanılır. Üktüp, yaz. Müt, öl. İkra, oku. İzheb, git şeklinde emir ifade etmek için bu kalıpları kullanacağız. Kıymetli izleyicilerimiz, fiillerin tarifini yaptığımız, tasriful ef'al konusuna giriş yaptığımız bu dersimizin sonuna geldik. Dersimizle alakalı anlaşılmayan bir nokta olduğu takdirde Ali Akçal YouTube sayfamızdan videoyu izlediğiniz yerin alt kısmında eğer yorumlara anlaşılmayan yeri yazarsanız orayı size anlatma hususunda, anlamanız hususunda yardımcı olmaya çalışacağız. Arapça geniş bir dil olduğu için mutlaka her kitabın bir takım eksikleri oluyor. Bir takım yerlere ifade etmeye çalışırken, üzerine daha fazla dururken başka yerlerde noksanlıklar olabiliyor. Bunu da siz öğrencilerimiz eğer bize ifade ederseniz nerede zorlandığınızı, nereyi anlamadığınızı ya da nerenin eksik kaldığını eğer bize mesaj yoluyla Ali Akçal YouTube sayfasına yazma şeklinde eğer bize ulaştırırsanız yorumlarda o eksikleri tamamlamaya çalışacağız. Bir dahaki Arapça dil bilgisi dersimize kadar hepinizi alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.